Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Ne yapıyoruz? Pro Max Dil Bilgisi Kampı'nda on dördüncü günü konuşuyoruz. Bunu işleyeceğiz. Karma soru çözümü yapacağız. Yine inşallah her soruda yine artistlik yapacağız. Şimdi hocam yine on soru çözeceğiz. Yani burada sekiz üstüne çıkan Nirvana, onu söyleyeyim. sekiz ile on arası yapan Nirvana müthiş bir seviye. Yani altı sekiz arasına saygı duyarım, gülerim. Yani eyvallah derim, olumlu bakarım, gülerim derken yanlış anlaşılmasın. Ha, falan filan değil de bu güzel bir şey derim. Yani dört altı arası çok da ya altı aşağısını kabul etmiyorum. Ya buraya ulaştım en sonunda. Burada da altı ve üzeri bekliyorum sizden. Bakalım onda on yapan çıkar mı? Çıkabilir, neden olmasın? Neden olmasın? Haydi hocam ilk soruyla başlayalım. Güzel bir cümle çeşidi sorusu. Hazır değildik buna. Haydi bakalım ne diyor? Cümlenin özellikleri aşağıdakilerden hangisidir diyor belli ki. E bakalım. Öncelikle gördüm diye bitmiş. Bir kere bunun bir fiil cümlesi olduğunu yakaladık. Yani isim cümlesi olan B ve D seçeneklerini eleyelim. Böyle pratik gidelim. Yani cümlenin tamamını okumak falan fistan gerek yok. Amayı görüyorum mesela, amayı. Öncesinde ve sonrasında cümle görüyorum değil mi? Doğal olarak bunun bir bağlı cümle olduğuna ulaşıyorum. Bağlı cümlenin olduğu başka seçenek var mı? Şöyle bir göz atıyorum. Sıralı, birleşik, bitti. Doğru cevap kesinlikle Edirne arkadaşlar. Yine de bakalım. Gördüm diyor, olumlu bir cümle. Bu bir fiil cümlesiydi zaten. Bağlaçlarla bağlanan cümle olduğu için bağlı cümle, yüklem sonda olduğu için de kurallı cümle arkadaşlar. Doğru cevap kesinlikle Edirne olacaktı. Bu tarz sorularda yani bize bir cümle verir de bu cümlenin genel anlamda tüm başlıklarla özelliklerini isterse tutup da cümleyi tamamen okuyup tek tek olumlu mu, evet olumlu, olumsuz, hayır olumlu, bu böyle bakmanıza gerek yok. Nokta atış. Burada mesela isim cümlesi, fiil cümlesi bulmak daha basit. Devrik mi, kuralsız mı bulmak daha basit. Mesela direkt Bursa ve Denizli kuralsız noktasında elenebilir gibi. Tamam, lütfen işin her zaman kolayına kaçın Allah aşkına. Kısa yoluna, kolayına bunu on dakika verirsek herkes çözer zaten. Ya konuyu hiç dinlemese yine on dakikada sallar tutar yani, onu söyleyeyim. Mesele bunu kısa sürede çözmek. Tamam. Hadi uzattım arkadaşlar. Benim uzattığıma bakmayın. Uzun uzun çözüme bakmayın. Siz daha çok kısa sürede çözeceksiniz böyle çözerseniz. Peki. Geldik ikinci soruya. Yukarıdaki numaralı cümlelerden hangisinde özne yüklem arasında olumluluk olumsuzluk bakımından bir anlatım bozukluğu vardır? Ne demek hocam bu? Gelin cümleleri bir inceleyelim, orada yavaş yavaş anlamaya anlatmaya çalışalım. Mesela sınıftan içeri baktığımda gerçekten de kimse yoktu. Mesela burada özne noktasında kimse yoktu yüklem. Kimse yoktu doğru bir kullanım değil mi? Kimse ifadesini olumsuz şeylerde kullanırsın. Mesela kimse kazanamadı. Bu doğru bir cümledir ama kimse kazandı. Yanlış bir cümle değil mi? Anlatım bozukluğu var. Olumlu olumsuzluktan kastımız bu. Bazı sözcükler olumlu anlam çağrışımlar yapar. Orada kullanırsın. Bazı sözcükler olumsuz anlamlar yaratırlar. Orada kullanırsın. Bakalım. Anlatılanların hiçbiri görüldüğü gibi zor değildi. Hiçbiri değildi. Tamam, güzel. Anlatılanların hiçbiri. Herkes sınavı kazandı çünkü büyük emek verdi. Herkes kazandı. Herkes de yine arkadaşlar olumlu cümlelerde kullanırız. Mesela herkes gelmedi. Saçma değil mi? Kimse gelmedi dersin. Hiç kimse gelmedi dersin değil mi? Herkes gelmedi olmaz. Bu tarz bir şeyden bahsediyoruz. Olay anlaşıldı bence. İnsanların bu olaya bakışını buradaki kimse sevmedi. Güzel. Kimse konuşuyor çünkü olayı herkes görmüş.
Kimse konuşuyor ne demek ya? Herkes konuşuyor olur. Ya da kimse konuşmuyor olur değil mi? Kimse olumsuzdur, konuşuyor olumludur, eylem gerçekleşiyor olmaz. Burada özne yüklem arasında dikkat, olumluluk, olumsuzluk bakımından kaynaklı bir anlatım bozukluğu var. Doğru cevap kesinlikle Edirne olacak. Burada biraz <clears throat> tökezlemiş olabilirsiniz. Gerçi birinci, ikinci cümleyi artık açıkladıktan sonra bence yanlış yapmamışsınızdır ama tökezleme ihtimalinizin olduğu bir soruydu o. Peki hocam gelin isterseniz bir de üçüncü soruya bakalım. Ne diyor? Ayraçta belirtilen yere hangisi gelsin? Başlayalım. Bu görüşmede konuşacağımız konular yeni gelenler, gitmek isteyenler. Ha açıklıyor hocam bak iki nokta değil mi? İki noktayla başlayacağımızı herkes çok iyi anladı. Ya B olacak ya E olacak. Sonrasında yeni gelenler, virgül gitmek isteyenler. Ha üç noktayı yapıştıracağız belli ki devam ediyor. Bakın Bursa virgül virgül demiş. Hayır, virgül üç nokta olacak. Edirne doğru cevap ama devam edelim. Bunları konuşurken güçlü sebeplerle gelmeliyiz. Tamam, böyle olmazsa temelsiz bir görüşme olur nokta. Neden nokta virgül tercih etmedik hocam buraya? Çünkü cümlelerden herhangi birinde virgül falan kullanılmamış. İki cümleyi sıralarken virgül tercih edebiliriz. Virgül varsa cümlelerde noktalı virgül tercih etmek zorundayız. Edirne gayet yerinde bir cevap oldu. Bunu yapmalısınız mesela. Bence bu soruyu herkes yapmıştır. Kolay kolay yanlış yapan çıkmamalı o soruda. Mesela dört. Ne diyor? Hangisinde kesme işaretiyle ilgili yazım yanlışı yoktur? Ha, hep var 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 diyeceğiz, bir yerde yok. O zaman dikkat. Ankara Lisesi'nin, bakın lise, <clears throat> üniversite, rektörlük şu bu. Kurum kuruluşlara gelen ekler kesmeyle ayrılmaz. Burada yanlış var. Ankara'nın Altındağ ilçesindeki ilçenin i'si küçük yazılır. Gelen ek kesmeyle ayrılmaz. Ankara Kalesi'ni K büyük yazılır. Kalesi dedikten sonra kesme kullanılır. Aman dikkat, bu da yanlış yazılmış. on beş Haziran Pazartesi, sayısal bir veri varsa artık o belirli bir tarihtir. Ay ve gün adı büyük yazılır. Gün adına ya da ay adına gelen ekler mutlaka kesmeyle ayrılır. Doğal olarak dört numarada herhangi bir yazım yanlışı göze çarpmıyor kesmeyle ilgili ve başka bir konuyla ilgili. yirmi altı Haziran'da bakın tarih belli, ay adı büyük yazılır. Büyük yazıldığı an gelen ek kesmeyle ayrılmalı. Burada da kesmenin kullanılıp kullanılmaması ile ilgili bir yazım yanlışı mevcut. Doğru cevap kesinlikle Denizli olacak. Gayet açıklayıcı bence. Gayet yerinde. Ben bunu da doğru yaptığınızı düşünüyorum. Burada da çok tökezleyen çıkmamalı. Bakalım beşinci soruya. Ne diyor? Aşağıdaki cümlelerden hangisi bu cümleyle aynı öge dizilişine sahiptir? Burada tökezleyebiliriz mesela. Ya belki küçücük bir ögeyi yanlış bulursunuz. A, B hemen hızlı çözeceğim diye A'da B'de cevaba gitmeye çalışırsınız falan. Belki cevap Denizli Edirne'dir falan. Burada bir yanlış olabilir. Bakalım önce cümleye. Yüz yüze görüşmeyi özlediğini telefon konuşmalarındaki hasret dolu söylemlerinden anlıyoruz. Anlıyoruz yüklem. Kim anlıyor? Biz. Mesela gizli özne bu. Yani siz şöyle cümlelere bakarken gerçek özne olanları tak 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 eleyebilirsiniz birazdan. Peki anlıyoruz biz, tamam, gizli özne. Buna niye çarpı koydum <laughs> bilmiyorum bu arada. Şu bize bir çarpı koydum, onu kabul etmiyoruz anlamında çarpı koydum muhtemelen. Evet, biz gizli özne. Peki neyi anlıyoruz? Yüz yüze görüşmeyi özlediğini telefon konuşmalarındaki, şimdi yüz yüze görüşmeyi özlediğini anlıyoruz. Belirtili nesne tamamdır. B nokta li nesne gözükmüyor, biraz yukarıda kaldı. Tamam. Nereden anlıyoruz? Telefon konuşmalarındaki hasret dolu söylemlerinden dolaylı tümleç. <clears throat> Doğal olarak belirtili nesne, şuraya güzelce yazayım da yukarı aşağı sürekli inip çıkmayalım.
Belirtili nesne, dolaylı tümleç ve yüklem olacak arkadaşlar. Bu cümlenin ögeleri. Yani <clears throat> gizli özneyi öge sıralamasına dahil etmiyoruz arkadaşlar. Buradan bunu çıkarmanızı da istiyoruz. Peki başlayalım bakalım hangisi aynı öge dizilişine sahip. Aile içinde kemer sıkma politikalarının uygulanması çocukları tedirgin etti. Ne çocukları tedirgin etti? Şöyle şöyle bir şey uygulanması, bu özne. Cümlede özne olmayacaktı. Kendini ifade etmeyi istediğini sözcükleri seçişinden anlamak çok güzel. Şimdi çok güzeldir demek istiyor değil mi? Cümle bu. Ne çok güzel vesaire vesaireyi anlamak. Bu da özne. Bu da cümlede kullanılmış. Özne cümlede olmayacak hocam, bu kadar. Nesne, dolaylı tümleç, yüklem bu. Kişinin zeka gelişiminde çevrenin etkisini kimse yadsıyamaz. Kimse özne cümlede geçmiş. Geç Allah aşkına yav. Hiç tanımadığı insanların arkasından konuşan bireylerin sonu pek de hayırlı, neyi pek de hayırlı olmaz vesaire vesaire sonu. Belli ki cevap Edirne ama bir bakalım, ikna olalım. Kompleksiz oluşunu onun insan içinde farklı bir boyutta algılanmasından görüyoruz. Neredeyse cümlenin birebiri değil mi arkadaşlar? Birebir. Tek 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 tahlil yapacağız. Bu kadar. Olumsuz soru gibi düşünüp yine sondan başlanabilir bu sorularda. Çünkü belli ki öge bulacak sana. Yani Adana'da aa evet tak birebir deyip işaretlemeni çok istemeyecektir. Yani Ceyhan, Denizli, Edirne, özellikle Denizli ve Edirne atmaları öge sorularında beklenen bir cevap aslında değil mi? Hazır olmakta fayda var. Yine de nasıl çözüleceğini anladınız değil mi? Gizli özneyi dahil etmediğimizi hatırlatmış olduk. Ve gidişattan da tek tek öge bulmamanız gerektiğini vurguladık. Bakın bu çok önemli. Vallahi billahi sen uyuyorsun ya. Uyan! Dalma hey! Hop! Böyle olmaz. Haydi hocam toparlan. Nedir o? Bakın tekrar ediyorum. Ögeyi bulduk, buradaki ögeleri. Tamam. Tek tek Adana, Bursa, Ceyhan bularak mı gittik? Hayır. Cümleyi okuduk, burada özne var. Ele. Okuduk, zarf tümleci var. Ele. Burada bilmem ne var. Ele. Yani şurada olmayan, bize verilen cümlede olmayanları görüp eleyin. Tek tek A'nın ögelerini, B'nin ögelerini, C'nin ögelerini bula bula giderseniz fena zaman kaybedersiniz. Tamam. Haydi arkadaşlar. Doğru cevap Edirne. Bu soruyu doğru yaptığınızı düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. Çok böyle ters köşe yapacak bir soru değil bu. Hangisinde diyor birleşik yapılı bir eyleme yer verilmemiştir? Bakalım. Onu anlayabiliyor. Çok dikkatli bir biçimde dinlerse. Anlayabiliyor. Anlamak ve bilmek, e bilmek. Yeterlik fiili değil mi? Burada birleşik eylem var. Anlatımını beğenince hemen elindeki kitaba göz koydu. Göz koydu, göz attı. Fark etmez. Deyim nihayetinde bu. Birleşik eylem kabul ediliyor deyimler biliyorsunuz. Anlamca kaynaşmış birleşik eylem kabul ediliyor. Uyan! Haydi hocam. Arkadaşının geldiğini görünce hemen formasını değiştiriverdi. Değiştirmek ve vermek, değiştirivermek tezlik eylemi değil mi? Kurallı birleşik eylemden. Bakın yeterlilik Adana, tezlik Ceyhan. Burada anlamca kaynaşmış var. Devam. Duyumlara göre öğrenciler buraya birazdan gelecekler. Bu ne? Gelecekler. Bir şey yok. Bakalım. Gün içinde bu bir dursun. Gün içinde iyi haberi alınca biraz da olsa yüreğine su serpildi. Evet, yüreğine su serpilmek deyimdir. Anlamca kaynaşmış birleşik eylemdir. Doğru cevap kesinlikle Denizli olacak. Ha, bunu yanlış yapmış olabilirsiniz arkadaşlar. Burada bir yanlış hakkı tanıdım size. Ya belki burada, belki bir ihtimal. Ya şu ana kadar iki soruda falan yanlış yapmanız lazım. Benim tahminim, isteğim, beklentim o yönde. üç dört, dört beş yapanlar, yanlış yapanlar. bir iki doğru yapmış olanlar <laughs> doğal olarak. E onlar bir an önce konu çalışmalılar. Yemeyip içmeyip konu çalışmalılar. Hangisinde görülen geçmiş zaman kipi dı di du dü ya da tı ti tu tü zaman anlamını yitirmiştir? Oba, kafalar yandı. Buraya kadar geldi, zaman anlamı var ve olanları kendi gözleriyle gördü. Hep zaman. İnsan gecekonduda hmm, yaşarsa apartmana dönmek istemiyor. Gecekondu artık gece yarısı kondu falan değil bu artık. O yapılaşmanın adı olmuş. O yapının, o evin, yapının evin adı olmuş. Yani zaman anlamını yitirmiş, doğru cevap Bursa. Hayallerine ulaşmak için hiç kimsenin ulaşmak için kimsenin sözünü aldırmıyordu dıdığı zaman. Sevilen bir kişiliği olduğu için iyi şeyler yapıyordu dıdığı zaman. Söz verdiği gibi tam da dediği saatte buraya geldi dıdığı zaman. Güzel. Burada da yine hata yapmış olabiliriz. Bu da yanlış yapılabilecek bir soru. Doğru yapmanızı istiyorum tabii. Beklentim o yönde ama yanlış yapılabilirdi bu da. Yani yedide üç falan iki üç yanlış yapılabilirdi. Aşağıdakilerden hangisi nesne yüklem ilişkisine göre diğerlerinden farklıdır? Nesne yüklem ilişkisi demek geçişli ya da geçişsiz çatıya bakacaksınız demek. Hemen bakalım. Ne diyor? Ayağa kalktı. Onu ayağa kalktı olmaz. Geçişsiz. Ne diyor? Çantasını oraya bıraktı. Bıraktı. Onu bıraktı. Geçişli. Anlattı, onu anlattı. Düşünüyordu, onu düşünüyordu. Ne diyor başka? Seçmişti, onu seçmişti. Doğru cevap kesinlikle Adana olacak. Zaten Ceyhan'da cevap belli oldu. C'yi de okuyup B ve C aynı olunca belli ki Adana boşta kaldı. Yani onu getirmeniz yeterli. Hocam ben getirdim şurada olmadı. Mümkün değil bu. Yani böyle bir şey yok arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Çünkü söylediğim şey çok böyle hiç görülmeyen orijinal bir şey değil. Gayet net. Onu geliyorsa geçişli, gelmiyorsa geçişsiz. Bu kadar. Tamam. Hadi bakalım devam. Bence sekizinci soruyu da kesinlikle yapmış olmalıydınız. Geldik dokuza. Aşağıdakilerin hangisinde kullanılan bağlaç açıklama görevindedir? Güzel, orijinal bir soru mesela. Farklı bir soru. Ö S Y M böyle şeyleri seviyor. Soruları seviyor. Bir tane falan böyle serpiştiriyor sorulara bu, bu tarz şeyleri. Açıklama görevi mesela V açıklayabilir mi? Açıklamaz. E ne açıklar? Gelin bakalım. Söylemleriyle davranışları. Yani burada ile bağlacı var. Bağlama görevinde kullanılmış. Bir şey falan açıklamıyor. Arasındaki yakınlık sevindiriciydi. Eğer benimle bu konuyu tartışmak istiyorsan hazırlıklı olmalısın. Eğer falan geçtim bunu. Yaptıklarını yeterli gördü. Çünkü neden yeterli gördü hocam? Açıkla bana, açıkla. Doğru cevap kesinlikle Ceyhan. Devam etmeye gerek yok. Mesela ama da açıklama yoktur. Çünkü de vardır, fakat da vardır değil mi? Lakin burada vardır gibi gibi gibi. Bu soruda yanlış yapılmaya müsait gibi ama yapma be, o kadar değil. Geldik ona arkadaşlar. Hangisi çıkarılırsa <clears throat> diğerlerine göre farklı bir ses olayı dışarıda kalır? <laughs> Oba, bu ne? Bakalım gidecek de hangi ses olayı var arkadaşlar? Gidecek, gitmekten yumuşama. Böğrümde derken böğrüm, bağrım, ünlü düşmesi. Verdiği derken yumuşama.
Beğendiğin derken yumuşama. Bu Y yumuşama olsun. Yüreği derken yürek, Y yumuşama. Yani hocam biri çıkartsam yumuşama çıkmış olur. üç, dört, beşi çıkartırsam cümleden hep yumuşama dışarıda kalmış olur. Ama iki numarayı çıkartırsam Bursa'yı, orada ünlü düşmesi dışarıda kalmış olur. Farklı bir ses olayı dışarıda kalır. Bence bu da yapılabilirdi. Yani evet ya sekiz üstü yapılabilir. Hadi iki üç tane yedi üstü falan görmüş olmalısınız. altı aşağısı, altıya da saygı duydum. beş, altı, dört doğru yapanlar mutlaka arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle konu tekrarı yapsınlar. Hiç aceleniz yok arkadaşlar. Tamamını yanlış da yapmış olabiliriz ya. Değil mi? Hepsini full yapacağız, bu kesin çözülecek dediğim zaman evet hocam ben yaptım demek zorunda değilsiniz. Yanlış yapmış olabilirsiniz. Tamamen dökülmüş rezil bir tablo da çizmiş olabilirsiniz. Hayatın sonu değil. Ne yaparız hocam? Bu sayfayı böyle ortadan yırtarız. Bir dahaki videoda da Allah'ın izniyle görüşürüz. Orada işi bitiririz. Acelemiz yok. Zamanımız çok. Bunu unutmayın. Türkçeyi en baştan şu an sıfırdan başlıyorum desem kırk kere bitiririm arkadaşlar. kırk kere kırk kırk. Onu söyleyeyim. Her ay üç beş defa bitiririm. İçiniz rahat olsun. Siz de aynı şeyi yapabilirsiniz hep birlikte. Tamam. Moraller bozmak yok. Güzel gidiyoruz. on beşinci gün videosu burada hazır beni bekliyor. Hemen göstereyim şöyle. İnşallah bunu da çekeceğiz. Yarın da bunu göreceğiz. Olay bitecek. Sonra da deneme kampımız başlıyor inşallah. Peki. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere. Kolay gelsin.